Merhaba arkadaşlar, Borsaca Şevki Hoca hoş geldiniz. Bomba gibiyiz. Geçen haftaki hisselerimiz gayet güzel tepkiler aldı. Geçen hafta paylaştığımız hisseler gayet güzel tepkiler aldı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Biz burada hani kısa vadeli alış satış, teknik analiz gözüyle veya hisse seçerken alım satım kararımızı nasıl alırken öğrenmeniz için bu videoları izlemenize fayda var arkadaşlar. Hangi gözle seçiyoruz? Aşinalık kazanmanız için. Mesela Doğuş Otomotiv demiştik. Bakın burada daha önceki zamanda geçen senelerde bir fincan kulpunun hedefi 320 lira demişiz. Bakın oralara kadar gitmişti, yıkılmıştı vesaire. Şimdi ne dedik? Yakın zamanda geçen hafta Doğuş Otomotiv'i paylaşmıştık. Beklediğimiz yerden tepki aldı arkadaşlar. Aslında 202 lirada, 205 lirada, 210 lirada, hani dediğim gibi 200-220 aralığında gayet güzel alınabilir bir hisse dedik. Çünkü 35 lira temettü vermiş bir şirket arkadaşlar. Dolayısıyla o 350-400 liralardan yıkıldı. Tekrar oralara doğru gidebilir ama bu inişler çıkışlar tabii öyle ok gibi gitmez arkadaşlar. İne çıka ine çıka destek dirençlere uğrayarak, test ederek, aşağı inerek, yukarı çıkarak oralara doğru tabii ki bilançolarını, gelişmelerini, satışlarını takip ederek Doğuş Otomotiv'i geçen hafta paylaştık. Bu hafta 222 liraya yürüdü. 220 liradan tutunursa oradan da arkadaşlar 240 liraya gider. 239 liraya bir direnç var burada. Daha önce bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 gün takılmış. Ondan sonra onu da kırarsa, üzerinde kapatırsa 270 lirada da daha sağlam bir direnç var. Hani bu şekilde destek ve dirençleri takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama uzun vadeli alanlar için destek dirençler çok önemli değil. Hani 3 ay, 6 ay, 9 ay, 1 sene, 2 sene, 3 sene, 5 sene ben bekleyeceğim. Bir araba almayacağım. Doğuş Otomotiv alacağım. O bana 3 araba olarak geri döner dediğinizde sizin birkaç sene bu hisseyi taşımanız gerekiyor. İniş çıkışlarını aldırmadan. Ha, kısa vade için biz burada paylaşım yapmıştık. Nitekim tepkimizi aldı. Paylaştığımız hisseleri mesela Demisaş'ı demiştik. Hani bakın burada %60 kar var. 8.50 hedeflere kadar geldi. Bir tepki alabilir dedik. Nitekim bakın oradan 6.50'lere kadar, nitekim 6.40'lara kadar hisse aşağıya düştü. Bakın 3 gün, 4 gün, 5 gün, 6, 7, 8 gün orada kırmızı yaktı. Hani her hafta bu videoları izlediğiniz zaman bir aşinalık kazanmanız açısından bu pratikler önemli arkadaşlar. Bakın destek ve dirençler çalışır. Yani kırarsa başka bir şey konuşacağız. Kırmadığı için aşağı düşüşte başka bir şey konuşuyoruz. Ne demiştik yine geçen hafta Miatek'ten bahsetmiştik arkadaşlar. Yeni bir iş anlaşması haberi attı. Yani 20 FK'larda, nitekim bu hisse geçen sene 40 FK'lara kadar bu bölünme önceleri borsayla ilgili yaptırım kararları alınmıştı ya. Enflasyon muhasebesi kararları alınmadan önce 40 FK'lara kadar gitmiş bir hisseydi. Şu an çeşitli platformlarda 19-20 FK'larda görünüyor. Burada bir kanal vardı. Uzun vadeli bir kanal çizmiştik Miatek için. Bu kanalda orta bandına bakın, burada orta bandından tepki alamadı. Sonrasında nitekim biz burada 40-42 liralara, 45 liralara kadar çekileceğini öngörmüştük. Şu an o bandın ucuna yaklaştı arkadaşlar. Bu bandın ucundan tekrar bir yükseliş tepkisi alabilir. Gelişmeleri iyi olursa, bilançoları iyi olursa ki iyi gelişmeler bekliyoruz. Miatek ne dedik? Kontrolmatikle beraber sektör, Borsa İstanbul'da En hızlı büyüyen, en çok karını arttıran, satışlarını geliştiren, yeni iş anlaşmaları yapan, en çok kap atan şirketlerin başında geliyor bayrak taşıyanı. Dolayısıyla bakın burada 48.90, 55, 66, 91 gibi kademe kademe kanal hedeflerimiz var. Bunlar tabii ki yine çıka yine çıka olacaktır. Ama Miatek'te şu an durum güzel. Yani şu an girmek için güzel arkadaşlar. Dinamik ısıya da ne demiştik? Hedefe geldi. Hani fincan kulp omuz baş omuz yapabilir dedik. Bakın nitekim oradan geçen haftaki videoyu izlerseniz tepki düşüşünü görürsünüz. Yani işte bakın bu size nerede alıp nerede satacağınızın çok güzel örneği oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bu şirketimiz çok güzel. Dinamik ısı yalıtım malzemeleri. Şirketimiz güzel ama ne demiştik? Şirketin iyi olmasını siz temel analizde bunu piyasa değeri, defter değeri, FK'sı, bilançoları, gelir analizleri, rasyo analizlerini yapıp biz iyi bir şirket buluyoruz ama ne zaman alıp ne zaman satacağımı, hangi fiyatta girip hangi fiyatta çıkacağımı kısa vadeli al sat içinde teknik analize uğruyorum. Yani bana temel analiz zaten söylüyor. Dinamik ısı, makine, yalıtım malzemeleri, sanayi ve ticaret AŞ güzel bir şirket ama teknik analizde bakın nerede alıp nerede satacağımı söylüyor. Gördüğünüz gibi mesela ortalamaya dokunmuş, oradan tepki almış, 2 gündür yine yeşil. Ama bizim paylaştığımız zamandan sonra bir kırmızı düşüş olmuştu. Sanika'dan bahsettik. Sanika arkadaşlar şurada bakın 9 günlük EMA 40 günlük EMA'nın üzerine kırmak üzere gibi. Bugün üzerinde kapatacak gibi görünüyor. Üzerinde kırarsa yeni bir beklenti oluşacak. Geçen haftaki videoda çizdiğimiz destek dirençler işte bu 6 liralar, 6,5, 7 liralar, 6,5 lira özellikle önemli bir direnç. Ama buraya doğru yolculuk olabilir. Özellikle zaten Sanika'nın takas analizlerine bakarsanız BOFA'nın da alımlı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ona da diğer aracı kurumlardan bakabilirsiniz. Şirketimiz güzel söylediğimiz gibi. Ne zaman alıp ne zaman satacağımızı teknik analizle karar veriyoruz. Hangi şirketi alıp satacağımıza temel analizle karar veriyoruz. Mesela Galata Wind dedik, çok güzel bir tepki aldı. %13'e yakın bir haftada kazandırdı arkadaşlar. Ya resmen para dağıtıyoruz. Yani videoyu izleyenler değerlendirdiyse ne mutlu. Enerji hisseleri yine Aksa'da bir tepki aldı. Hani ne demiştik? Gitmeyen bazı enerji hisseleri var demiştik. Galata Wind bunlardan biriydi. Sizin için önceki hafta biz yayınında videosunu yaptık. Orada 5-6 günde bir gün kırmızı yapmış. Geri kalan 8 günün ikisi kırmızı, geri kalan 6 gün yeşil yapmış işlem günü olarak. Ama %13'e yakın girdiğiniz yere göre %11 olur, %15 olur. Bir kar marjı oluşturmuş. Videoda yazdığımız destek ve dirençler geçerlidir arkadaşlar. Ama şu an önemli bir 9 günlük ortalama 40 günlük ortalamayı üzeri kestiği için hareketin devamını bekliyoruz. Ama bir sonraki dirençlerde şöyle göz ucuyla baktığımda 28 liralara doğru bir direnç var. Oralara doğru devam edebilir arkadaşlar. Bu hafta sizler için yeni bir kırılım gerçekleşen Mobitel hissesi var arkadaşlar. Mobitel yine bir teknoloji hissesi, iletişim hizmetleri sektöründe. Bakın burada yine 9 günlük EMA'nın 40 günlük ortalamayı kırdığını görüyoruz. Nitekim bu 6 aydır olmayan bir şey arkadaşlar. Yani bakın 6 aydır biz bu kırılımı bekliyoruz. Şimdi kırdı. Hani borsanın genelinde de bir hareket olduğu için buradaki destek dirençlerimiz çalışabilir. Kuvvetli bir al var ama teknik gözüyle bakın. Şimdi biz burada ne dedik? Teknik gözüyle olduğu için 4.70, 5.60, 6.70 bunların hepsi destek ve dirençler arkadaşlar. Öyle hop diye buradan 4 liradan atlayıp 6 liraya gitmez. %50 demek yani. Ne olur? Aralarda bu destek dirençlere 20 kuruş, 50 kuruş, 1 lira bütün bu bantlara takılarak ine çıka ine çıka bakın bu çizgileri çizdik. Bir tepki alabilir. Şu an bir yükseliş. Bunun üzerinde 9, 4 lira 20 kuruşun üzerinde kalmasıyla bu yükseliş hareketinin başlayacağı anlamına gelebilir. 6 aydır düşüşte olan ve genel olarak baktığımızda Mayıs'tan beri düşüşte şu an bir o ortalama yukarı kırmış bir kırılım var arkadaşlar. Tabii ki burada siz ne dedik?
Teknik analize söylüyoruz ama temel analize de uğramanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Mobitel hissesi nitekim aslında FK piyasada hedefler değeri 0.75 10 FK yani güzel. Hani şu an ederinde iyi yerde duruyor. Nitekim satışlarında da biraz 2023, 2024, 2023 9 aylık, 2024 9 aylıklara şöyle baktığımızda belli bir aralıkta gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunları diğer çeşitli platformlarda işte FinTables'ta, Halk Yatırım'da bunun gelişmelerini takip etmeniz gerekiyor. Ama şu an için hemen hemen ederinde. Ama neden üzerine koymasın? Çünkü daha küçük bir şirket. Şimdi nedir? Diğer teknoloji şirketleri daha büyük. Hani Indes bilgisayarlar, logo yazılımlar, Miatek'ler bunlar artık büyüdü. Mobitel birazcık daha hani böyle 4-5 milyarlık bir tahta olduğu için hareket etmesi daha muhtemel bir şirket olduğu için burada bunu değerlendirebilirsiniz. Ama tabii ki destek direncini, temel analizini her zaman takip edin arkadaşlar. Bu dirençlere uğrayacaktır. Şu an tabii ki malum Suriye'de yine üzücü bir durum ülkemiz açısından, İnşallah iyi gelişmelerin olacağını bekliyoruz. Onu da takip ediyoruz. Haliyle bu Suriye'deki olaylar, İsrail'in olayları, Rusya-Ukrayna savaşları bizi savunma teknolojileri şirketlerimizde bir hareket bekliyoruz. Tabii ki göz bebeklerimiz Aselsanlar biliyorsunuz. Borsamızda işlem gören göz bebeğimiz Aselsan ama tabii ki çok büyük hisse olduğu için çok hızlı hareket edemiyor. Ama bizim hızlı hareket eden <laughs> sevdiğimiz şirketlerimizden birisi Sedat TR arkadaşlar. Sedat TR şu an bakın Haziran 2023'teki kalkışta hemen hemen bu fiyatlardaymış. Sonra bir yükseliş gerçekleşip 400-450 liraları değil mi zorlamıştı. Sonra 450 liraları değil mi görmüştü. Sonra tekrardan aralığa doğru bir geri çekilme olmuştu. Aralık 2023'e doğru. Şimdi tekrardan o Aralık 2023'teki fiyatlarına geldi. Ha, bu ne demek? Aralık 2023'teki fiyatlarına geldi. Bakın şu an kuvvetli bir al yok hissede teknik olarak alınabilir, girilebilir bir bölgede. Tabii ki alsat tavsiyesi değildir arkadaşlar ama 263'ler, 295'ler destek ve dirençlerini bunu kırar 320 olur, onu kırar 350 olur, onu kırar 380, onu kırar 420, böyle böyle kademe kademe yine çıka yine çıka yine çıka olur ama savunma sanayi şirketlerinden bir hareket bekliyorum. Çünkü 12 aylıklar geldiği zaman yeni satışlar yapmış olabilirler. Yine böyle FinTables'tan bakarsak zaten yani 7 PDD'de 33 FK hani çok ucuz olduğunu söyleyemem Sedat TR'nin. Yani çok iyi bir şirket ama bakın temel analiz olarak da çok ucuz olduğunu söyleyemeyiz. Ama nedir? İyi bir iş anlaşması gelir. Bilanço çok iyi açıklanır. Bilanço iyi gelir. Bu o zaman bilançolar iyi geldiği zaman ne oluyor? Bu FK'lar, bu PDD'ler biraz daha kendisini toparlıyor arkadaşlar. Nedir? Veya şirket bedelsiz verir. Bedelli bedelsiz bölünmeler yapar. O zaman bu defter değerleri, piyasa değerleri, FK'lar birbirini toparlar arkadaşlar. Sermaye girişi olursa. Anlatabildim mi? Veyahut da bilançoya önemli bir gelir kalemi oluşursa şirkette bu değerlerde oluşur. Yani şu an için çok ucuz olduğu söylenemez. Açıkçası 33 FK yani ederinde görünüyor. Ama nedir? Hareket yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Zaten buradan bakın halk yatırımlarının yıllıklarına siz baktığınız zaman şimdi bakın şurada 2021, 2022'lerde bakın 30 milyon, 100 milyon, 110 milyon falan gelirlerden bahsediyor. 2023, 2012 aylıkta bakın 658 milyon bir gelir var. Yani 32, 110, 111, 110. Şimdi nedir? Mesela bakın 2022'ye bakıyorum. Bakın 2022'de 30, 32 milyon, 111 milyon, 110 milyon derken 12 aylıkta 658 milyon yapmış. 2023'te bakın 178, 226, 423 derken 12 aylıkta 684 yapmış. Şimdi 2024'teyiz. 3 aylık 268, 495, 534 milyon TL. Şimdi ne olacak? 12 aylık bilanço gerçekten şöyle nedir? Yani buradaki yükselişlere bakılırsa böyle 800, 900, 1 milyar TL falan civarı böyle bir bilanço gelirse, net satış gelirse burada aslında şirketin iyi bir yükseliş rallisi yapabileceği anlamına gelir arkadaşlar. Bunu böyle burada takip etmeliyiz. Nitekim mesela diğer savunma sanayi şirketimiz Altınay burada bakın güzel bir kanal yapmış. Halka arzda şurada 73 lirada çok güzel bir direnci var. Sonra da 85 lirayı da şu an bir yeni bir destek yapmış gibi arkadaşlar. Şu 73 lirada bakın daha önce kırılım yaptığı, sonradan tekrar 105 liralara 130 liraya kadar bir atak yaptığı kırılım 73 lirada gelmiş. Yani tekrar oralara düşmüyor. Şu an 85 liraya destek yapmış arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 kere oraya dokunmuş. Oradan yukarı doğru 95-100 liralara doğru bir kanal hareketi yapıyor. Yani bir anlamda 85'te al yüzde sat gibi bir hareket yapıyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ama şirketin yine olumlu gelişmeler olursa Altınay Savunma mesela 30 FK 7 PD'de görüyor musunuz? Sedat TR ile hemen hemen kafa kafaya. Yani tabii ki şimdi Aselsan'la hani karşılaştırmayacağız. Aselsan çok daha büyük bir şirket yani 20 milyar. İşte burada nedir? Siz bunları birbirine kıyaslayarak karar almanız gerekiyor arkadaşlar. Altınay'ın gelirlerine de baktığımızda yine böyle bir 3. ay, 6. ay artış, 9. ay biraz düşmüş, 12. ay yüksek. Yani demek ki bunlar son 3 aylık bilançolar iyi geliyor savunma sanayi şirketlerinde. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Papilon var mesela. Papilon çok hızlı hareket ediyor. Niye? Diğerlerine göre daha düşük bir tahta arkadaşlar. Daha küçük bir tahta arkadaşlar. Onun da yine böyle gelirlerine baktığımızda 4, 5, 7, 7 derken 2022, 15, 20 derken tekrar bir 4'e uğramış 2023'te. 54'e çıkmış 12. ayda. Şimdi 44, 22 tekrar bir 4'e düşmüş. Yani bu 9 aylık bilançolar genelde 4-5 az gelmiş ama nedir? 12 aylık bilançolar iyi geliyor. Demek ki savunma sanayisi yılın sonuna doğru yapılan anlaşmalar hani nedir? Bir sonraki yılın planları yapılırken ülkeler, devletler işte savunma harcamaları yapılırken demek ki yıl sonu bilançoları iyi geliyor. Üçünü birden takip edeceğiz. Papilon'da da zaten şurada 10 lira, o 10 liradan bir dönüş yakaladı arkadaşlar. Bu zaten bölünme yaşadığı için şirket tabii fiyatlar değişti, kafanız karışmasın. Ama 10 lira diyelim biz. 10 lirada bir kuvvetli bir destek buldu orada. Sonra oradan bir hareket geldi. Hop biz zaten alamadık bile. Arada tavan tavan gitti 2 gün. Sonra da alalım mı almayalım mı kararsızlık durarken hop oradan bir tavan iki tavan yine gitti. Ha 15 liraya geldi. %50 kar. Yani ki bu video hop yani alanlar için ama o fiyatta girenler için %50'ye yakın bir kar oluştu. Bu iyi bir şey. Tabii şu an 15 lira bandı. Hani bunu direkt düz çizdim arkadaşlar. 10, 15, 20 olarak düşünebilirsiniz. Yani atıyorum 15 lirada hisseye artık girerseniz ya bunun 10 liraya da uğrayacağına 20 liraya da gidebileceğini her iki ihtimalde satın almış olursunuz arkadaşlar. Aslında temel olarak hemen hemen hedeflerinde yani. Sonraki sektörümüz tekstil sektörüne şöyle kısaca bakış yaptık arkadaşlar. Yunsa'da yine dediğim gibi Haziran 2023 önemli bir kırılma arkadaşlar. Bakın orada ne olmuştu? Düşük faiz, işte para basıldı, her şey uçtu, fiyatlar uçtu, maaşlar uçtu falan. Orada bir kırılmanın geldiği fiyatlara Yunsa tekrar geri geldi. Yani bu önemli bir şey.
Tabii ki arada zararda olan ne yazık ki çok fazla insan var ama Yunsa her zaman en azından temeli kuvvetli, derli toplu, markalaşmış bir şirket arkadaşlar. İhracat yapıyor. O yüzden şu an önemli bir destekte. Hani burada da sanki şu 9 günlük EMA'nın 40 günlük ortalamayı yukarı doğru kırması bizim için bugün bir kırılış geldi ama kapanışa doğru takip edeceğiz. Kapanışta bu kapanışı yapabilirse buradan 7,5 liralara doğru, 7.60'lara doğru bir hareket yapabilir arkadaşlar. Zaten önündeki arada bakın hiçbir şey yok. Önü boş yani. Haziran'dan sonra kalkışa geçtikten sonra önü boş. Ama en kuvvetli direnç burada zaten 7'nin altında 7,5, 8,5, 9,5 bunlar kuvvetli dirençler arkadaşlar. Ama şimdi 5, 5.80, 5.50, 5.60 buralar girmek için güzel yerler. Yani tabii ki buralarda alanlar için nedir? İşte 6, 6.20, 6.40 artık buralarda alıp şirket taşınabilir. Onun da tekrardan dediğim gibi diğer bakın 15 FK'da 0.9 PD'de yani defter değerine göre hemen hemen 1 PD'de yani zaten defter değerinde anlamına yani ederinde gibi duruyor. Ama nedir? Kuvvetli bilanço gelirse bakın şimdi siz bu şirketi alıp almayacağınıza karar verirken bir taraftan da bakın şimdi ben mesela bunu FinTables'ta arkadaşlar ücretli üyelikte bunları böyle kıyas yapabiliyorsunuz. Bakın mesela Vakko değil mi? Derimod var. Desa var. Bakın Mavi Giyim. İşte Derhal, Sun Tekstil, Derimod, Suwen Tekstil. Bunların hepsiyle beraber Ensari Deri mesela bunlarla bakın mesela kıyaslayabilirsiniz. Hangisinin defter değerine kadar, hangisinin FK'sına kadar. Buna göre şöyle baktığımız zaman Vakko, Desa Deri mesela nedir? 7 FK. Şimdi ne oluyor? Mavi 13 FK, Yunsa 15 FK. Şimdi geri geldim. Derimod 21 FK, Suwen 25 FK. Şimdi bunları düzeltmesi için bilançolar hangisi kuvvetli gelirse o öne çıkar. Şu an tabii baktığımız zaman Vakko ile Desa Deri birazcık daha öne çıkıyor. Ama onların da bakın defter değeri 1.92. Yani Yunsa'nın da defter değeri 1. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bu denk hisseler arkadaşlar. Bize bir de videonun sonunda şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Mesela bizim eski zamanlarda hemen şöyle göstereyim. Bakın kanalımızda mesela geçen bu yılın başlarında Şubat ayında 12-16 Şubat hisse takip ve bonus hisseler dediğim videoda işte biz burada İzmir Fırça'yı yakalamıştık arkadaşlar. İzmir Fırça oradan 4 kat 5 kat gitti. 4 kat 5 kat gitti. Şuradan hemen bulalım. İzmir Fırça gitti arkadaşlar. Ama sonrasında bazı şirketler bilanço olarak bunu düzeltemezse bilanço olarak gitmiyor arkadaşlar. Bilanço olarak düzeltebilirse gidebilir. Ama nedir? Siz herhangi bir şirkette alım veya satım kararı verdiğiniz zaman arkadaşlar mesela Kordsa Tekstil yine o da Kordsa Tekstil'de de yine bir hareket. Mesela yine Kordsa Tekstil'de de Kordsa'da da bir hareketlilik olacak gibi arkadaşlar. Çünkü 9 günlük 40 günlük biraz yukarı kırdı. Yani son zamanlardaki fiyatlardan biraz daha yukarılarda alıcılısı var anlamına gelir arkadaşlar. 72, 84, 93. Burada destek ve dirençlerimiz 84'teki biraz daha kuvvetli bir direnç arkadaşlar. Ama oraya kadar şöyle aralarda yine çıka yine çıka bir hareket yapabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Yani siz bir şirket alacağınız zaman özellikle mesela gelip işte FinTables'tan şuradaki gelir analizlerini, bilanço analizlerini, FKPD değerlerini mesela Yunsa için buradan yine bakabilirsiniz. Veyahut da Halk Yatırım, buna ücretsiz mail adresinizle kayıt olabiliyorsunuz. Buradan da mesela Halk Yatırım'dan da arkadaşlar şu şekilde şirketin yıllık gelirlerini, Şirketin gelirlerini, şirketin yıllık gelirlerini, satışlar iyiye mi gidiyor, yukarı mı gidiyor? Buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, gelişmelerden haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Öğrenmeniz için bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Borsayı sevin diye, borsayı küsmeyin diye, borsada paranızı kaybetmeyin diye. Yani ufak tefek kayıplar olabilir ama böyle çok şiddetli kayıplar bizleri çok üzüyor takipçilerimizden gelen mesajlar. Dolayısıyla ne aldığınızı bilerek, nerelerde alacağınızı, nerelerde satacağınızı bilerek daha böyle farkındalıkla bir alım satım yaparsanız arkadaşlar burada keyifli oluyor. O yüzden bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı, beğenmeyi, videoyu sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Sizlerin de eğer hisseleriniz varsa, çok kârda olduğunuz, çok zararda olduğunuz, merak ettiğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben bir sonraki hafta videoları çekerken o yorumları okuyorum arkadaşlar. Yorumlara gelen hisseleri de sizin için incelemesini yaparım arkadaşlar. Hayırlı kazançlar diliyorum. İyi akşamlar.